Öncelikle teşekkür ediyorum. Aslında Fenerbahçe'ye imza attığım ilk andan itibaren bunu da yapmakla yükümlüyüm açıkçası. Çünkü gelme sebeplerimden bir tanesi de buydu. Bu bizim işimizin bir parçası. Ne demek bir parçası? Örnek olabilmeliyiz. Genç oyuncuları çalışmaya teşvik edebilmeliyiz. Onların hatalarını düzeltebilmeliyiz. Tabii ki bunu tek başımıza değil, hocalarımızla beraber yapıyoruz. Ve onların çok daha iyi olabilmesi adına tabii ki bizler de yardımcı olmaya çalışıyoruz ki birbirimizi çok daha iyi noktaya ulaştırabilelim. Özellikle tecrübeli oyuncuların bu noktada bunu sağlaması gerekiyor. İhtiyaç anında bu yardımı gösterebilmesi gerekiyor. Sadece oyununu ilerletmek adına değil, aynı zamanda iyi bir insan olabilmek adına da yardımcı olabilmeliyiz bana göre. Zira sonuç olarak kendimizi her zaman geliştirmek durumundayız. Her gün kendimizi geliştirebiliriz. Ben de kendim aslında bunu buna dahil, dahil ediyorum. Sürekli olarak her gün kendimizi geliştirebilecek bir şeyler bulabiliriz. Dolayısıyla bizlerin genç oyunculara yardımcı olması gayet normal.
Onur Bey.
Beni de aynı şekilde aslında değişiklikten dolayı aslında beni de ıslıklamış oluyorlar. Evet, açıkçası hocamızın bu yorumundan sonra ben de tıraş olup bugün basın toplantısına katılmak istedim. Sakallı çıkmak istemedim o genç vurgusundan dolayı. Ee, tabii ki de aslında Jose Mourinho bundan dolayı aslında dünyanın en iyi teknik adamlarından bir tanesi ve sürekli olarak biz oyuncuların arkasında bizi sürekli olarak savunuyor. Aslında bunu söylemek biraz garip kaçabilir ama aslında bunu yapmasına da gerek yok. Çünkü bizler yeterli tecrübeye de sahibiz bir yandan. Ama işin şakası bir tarafa, tabii ki ona teşekkür ediyorum.